Bütün canlılarda gözlenen doğal dinlenme biçimidir. Bu canlılar günlük işlevlerini gerçekleştirebilmek için uykuya ihtiyaç duyarlar. Uyku tam anlamıyla şuursuzluk olarak nitelendirilemez. Uyumanın asıl amacı dinlenmektir. Uykusuzluk, konsantrasyon eksikliği, hafıza sorunları, depresyon, anksiyete, kilo alımı ve kalp hastalıkları gibi birçok sağlık sorununa neden olabilir. Uyku süresi kişiden kişiye değişebilir. Ancak yetişkinlerin her gece 7 ile 9 saat uyuması önerilir. Okul çağındaki çocukların 9 ile 11 saat, bebeklerin ise 12 ile 15 saat uyuması önerilir. Kanalımıza destek vermek için abone olup beğenebilirsiniz.